Evet. Çangal Dağları'na kar yağmış arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? E, Temmuz şey yirmi üçü bugün.
yirmi üç.
Şey Mayıs'ın yirmi üçü. Evet, şu anda Çangal Dağı'ndan geçiyoruz. Ayancık Çangal Dağı ve kar yağmış. Şu anda kar yağmış. Vay anasını ya. Evet. Kenarlara kar yağmış bu gece. Ama soğuk, soğuk olmasından belliydi. Evet.
Burası Kuşlarbaşı.
Evet. Orası daha şey, kuytu. Daha çok olmuş. Ağaca bak ağaca. Nasıl yağmış böyle sepkenli ki ağaçları bembeyaz yapmış.
Bazı yerlerde var, bazı.
Yani işte güneş görmüş bazı yerleri, bazı yerleri görmemiş güneş. Evet.
Mevsim tersine döndü değil mi?
Odunların üstüne bak, bembeyaz. Evet, dağlar bembeyaz.